Beyefendi. Pardon, bakar mısınız beyefendi?
Buyurun.
Aslı, Aslı Çınar.
Aslı Çınar.
Ferhat mı ne? Onun dairesi kaç?
Siz Ferhat Bey'in hanımı diyorsunuz.
Bak kardeşim, 2 saattir yoldayım zaten. Hıncını senden çıkartmayayım, tamam mı? Ara.
Aslı Hanım. Bunlar
Aslı, hemen görüşmemiz lazım.
Sinan? Niye geldin?
Ya ne demek niye geldin? Bana bir açıklama yapman gerekiyor.
Biliyorsun işte ne olduğunu. Neyi açıklayacağım işte gördüğün gibi.
E gel o zaman yüzüme burada söyle.
Sinan git. Lütfen git.
Bak Aslı. Eğer hemen buraya inmezsen yemin ederim olay çıkartırım ben. Yemin ederim. Bekliyorum.
Allah. Sinan.
Aslı, neden? Hı? Ya sen bunu bana nasıl yapıyorsun ya?
Sinan. Dur lütfen. Sakin ol. Gel dışarı çık. Şöyle oturalım gel.
Ferhat abi gelmen lazım.
Evet. Ben nerede neyi kaçırdım söyler misin? Sen abimle tanıştıracağım demedin mi bana? Ya nasıl böyle bir şey oluyor, aklım almıyor.
Ne desen haklısın Sinan.
Ya ben haklı falan olmak istemiyorum. Ben sadece gerçekleri bilmek istiyorum. Sen bu adamı seviyor musun? Ben varken o var mıydı? Söyler misin? Neden ağlıyorsun? Aslı, bak her şeyi anlat bana.
Sinan anlatamam. Çok özür dilerim. Anlatabilsem anlatırım. Çok üzgünüm sana bunları yaşattığım için.
Ya lütfen anlat bak. Ben sana yardım etmek istiyorum. Lütfen Aslı.
Neredeler? Şurada. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ferhat. Ya bir konuşuyoruz, müsaade eder misin?
Ben sana izin verdim mi?
Yapma.
Ferhat bu mu?
Yapma.
Ha? Sakin ol.
Sinan.
Öt lan! Öt lan!
Sinan yapma. Sinan hayır.
Lan ne oluyor lan?
Yapma yapma Sinan.
Lan velet. Gebertirim lan seni. Duydun mu lan beni?
Yapma. Sinan. Biri yardım etsin ne olur, bir ambulans çağırın. Bir ambulans çağırın ne olur. Biri yardım.
Artık evden dışarı çıkmak yok. Bundan sonra gözüm, nefesim senin üzerinde olacak. Duydun mu beni? Ben istemeden bir daha nefes bile almayacaksın. Konuş demeden bile konuşmayacaksın. Konuş demeden bir daha konuşmak yok. Duydun mu beni? Hadi konuş. Yiyorsa konuş. Konuşsana. Konuşsana. Bir daha konuşsana. Ben düşün demeden bir daha düşünmek yok, tamam mı? Düşünmek yok. Senin yerine de ben düşüneceğim. Senin yerine de ben düşüneceğim. Ben.
Sen manyak mısın, bana yaşarken öl diyorsun. Bu ne ya?
Sen benim soyadımı taşıyorsun lan! Duydun mu beni? Benim soyadımı taşıyorsun. Benim. Evli bir kadınsın artık. Yalan, dolan da olsa buna izin vermem. Adıma leke getirtmem. Anladın mı beni? Anladın mı beni? Hı? Benim karımsın. Hadi. Vursana.
Ne yapıyorsun? Bırak. Bırak elimi, bırak.
Öldürmek istemiyor musun beni? Gözünü kararttıracağım. Gözünü kararttıysan bitireceksin doktor. Acımak yok hadi. Hadi!
Yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.